Allah bize hakiki dostlar nasip eylesin. Aynı davayı güdebileceğimiz, aynı davayı güdebileceğimiz, sırtımızı rahatça yaslayabileceğimiz, arkamda o dostum yanımdaysa evelallah bu yolda bir şey olmaz diyebileceğimiz dostlar bize nasip eylesin. Çünkü aynı ideallere sahip olmayan, aynı gözü karalığa, karalığa sahip olmayan, aynı İslam davasına sahip olmayan, aynı vatan millet sevdasına sahip olmayan insanların çok büyük samimiyet kurması çok zor. Bir yerde kopar bu iş. Bir yerde kopar. Ticari ortaklığın vardır, ticaret bitince kopar. Davan ters düşerse kopar. Allah bize hakiki dostlar nasip eylesin. Kötü günde de yanından bir gün olsun ayrılmayacak dostlar nasip eylesin. Allah böyle dost görünenlerden de bizi muhafaza eylesin. Ve şunu unutmayın. Dostluklarda, ortaklıklarda, birlikteliklerde yapılan hatalar, anlık hatalarsa, hani öfkeyle yapıldı, bir anlık yapıldı, bunlar affedilir. Anlık yapılırsa bunlar affedilir. Çünkü insan bir anda boşluğuna gelir, bir anda öfkeyle konuşur, yanlış anlar, bunlar affedilir. Ama diyor ki büyükler, karakteristik bir hata yapmışsa sakın affetmeyin. Karakteristik bir hata yapan bir gün gelir, imkan bulursa o yaptığının daha fazlasını yapar ve sana daha fazla zarar verir.